Talha Zavalsız 7. sınıf öğrencisiyim. Kavram Avcıları Takımı takım kaptanıyım. Sosyal bilgiler dersimizde çalışırken ve soru çözerken bazı kavramları öğrenmekte zorlanıyoruz. Bu kavramları öğretmenimize sorarak veya sözlükten bakarak tanımına ulaşabiliyoruz. Fakat kısa bir süre sonra tekrardan unutuyoruz. Bunu nasıl çözebiliriz diye düşündük. Kavramları oyunlaştırarak, görselleştirerek ve eğlenceli hale getirerek öğrenmenin daha kolay ve kalıcı olacak düşüncesine vardık.
Ben Gökdeniz Yanar, 7. sınıf öğrencisiyim. Bu projede yazılımdan ve tasarımdan sorumluyum. Projemizi robotik kodlamada öğrendiğimiz Scratch programından öğrendik. Hazırlamış olduğumuz platformu kolaydan zor olacak şekilde 1. 2. 3. seviye gibi bölümlerine ayırdık. Her seviyede bir tarafta kavram isimleri, diğer tarafta kavramları tanıtıcı kartlar yerleştirdik. Arkadaşlarımız kavramları tam olarak anlamadığında onlara ipucu niteliğinde kavramlarla ilgili görsel ipuçları koyduk. Bir seviyeden diğer bir seviyeye geçmek için ise %70 başarılı olma şartı getirdik. Projemizde yazılımın açık kaynak kodlu olması ve geliştirilebilir olması en büyük avantajımızdır. Geliştirmiş olduğumuz eğitim materyallerini okullarda veya genel ağdaki eğitim sitelerinde kullanılabilir. Bu sayede arkadaşlarımın kavramları öğrenmeleri kolaylaşır.
Kavram Avcıları Takımı olarak Teknofest'te biz de varız.